Hide till it's almost white. 'Cause I wanna let you feel strong.
Bu videoda Insta üç yüz altmış'ı incelemesini yaptım. iPhone on dört Pro Max ile karşılaştırdım. Bana göre Insta üç yüz altmış beklediğim performansı göstermedi. Şimdi incelemelere beraber geçelim. Evet, şimdi ön kamera tek lens olarak çekiyoruz. İyi gibi. Aynı yeri iPhone'la da kıyaslayalım. Düşük ışıkta beş K çekin diye tavsiye ediyorlar. Bir bakalım, beş K çekiyoruz şu an. Vlog olarak biraz daha yaklaştım. Aynı şeyi şu an iPhone'dan çekeyim. Bunu aynı yerden gidiyoruz. Evet, şimdi action kamerası olarak deniyoruz. Ee, normal dış çekim yaptığımızı düşünelim. Evet. Şöyle önce bir güneşe de çıkalım. Kendimi çekeyim. Bakalım nasıl çekiyor. Sanki güzel gibi. Evet, arabaları çekiyoruz. Kendimizi çekiyoruz. Evet, tek lens modu. sekiz K video nasıl oluyormuş?
Tekrar deniyoruz. Hani vlog çekimlerinde nasıl olacak? Gezi çekimlerinde, şunda bunda. Şimdi sekiz K çekiyorum. Şimdi bir action kamerası olarak tek lens, sanki vlog çekimi gibi. Gayet ışık çok güzel. Da baya baya aydınlık. Şu an sadece tek lens action kamerası olarak ön kamerayı çekiyor. sekiz K görüntü denemesi. Güneş önden geliyor. beş nokta yedi K'ya düşürdük görüntü kalitesini. O da gayet iyi çekmesi lazım. Ama batarya olarak çok kötü. Bataryası çok hızlı bitiyor. Yani sürekli yedek bataryayla gezmek lazım. Hani iPhone'un pil ömrüne kötü diyorduk ama bununki daha da kötü. Hani tak çıkar olması büyük avantaj. Yanınızda bataryayla gezerseniz tabii. iPhone'la kıyas olamayacak kadar kötü bir kamera kalitesi var. Düşük ışıkta gerçekten hesap makinesi gibi çekiyor. Yani bu paraya değer mi? E, tamam güzel. üç yüz altmış çekiyor. Ama dediğim gibi hani bu paraya değer mi? Şimdi iPhone bin euroya hem kamerası hem telefonuyla beraber çok güzel yaparken sadece bu indirimde olduğu halde beş yüz euro. Ben kalitesini beğenmedim açıkçası. Şimdi tek lens olarak ön kamerayı güneş arkamızda olacak şekilde deniyoruz.
Ben de.
Dur.
Ben de.
Güneş ışığı gayet iyi. sekiz K olarak çekim yapıyoruz. Al Almila, sen çek. Heh. Şu an Almila çekim yapıyor. Ver bakalım.
Aha, bul, buldum onu bak.
Dur.
Dönüyor.
He?
Bak, trenlerde hep öyle bir şey olur bak.
Ne dönüyor? Nasıl?
Gördün mü?
Görmedim.
Dönüyor.
Ha evet, gördüm.
Onu çok seviyordun değil mi?
Evet.
O, ama onu, onu yakından görmek istiyorum ben.
Şimdi video incelemesi yapıyoruz. Hadi şimdi biraz hızlanalım. Hızlı çekimde kamera nasıl ona bir bakalım. Evet. Biraz hızlı gezdiğimizi düşünelim.
Ben hızlı olayım mı?
Aa şeye bak. Almila ge geyiği süslemişler. Gel ona bir bakalım. Güzel olmuş. Gördün mü geyiği? Hadi gidelim.
Çok büyük bir şey görebilirim.
Biraz daha düşük bir ışık. Bakalım nasıl.
Merhaba.
Kameranın en sevdiğim özelliği, çekim yaparken kamerayı döndürmek zorunda kalmıyorsunuz. Zaten üç yüz altmış çektiği için her yeri çekebiliyor. Burada kamerayı ben sabit tutuyorum. Almila nereye giderse editlerken onu takip ettiğinde direkt sanki orayı çekiyormuş gibi oluyor. Bu çok sevdiğim bir özellikti. Sadece ön kamerayı çekiyoruz. Ön kamerada normal action kamerası gibi e, vlog çektiğimizi düşünelim. Geziyoruz şu an, bir şeyler yapıyoruz.
Burası Hollanda. Yeni geldik ve taşındık buraya.
Evet.
Artık burada yaşıyoruz. Artık em, burayı eskiden dünyayı gezeceğiz demiştik. Em, sonra burayı gördük. Ülke güzel olduğu için evimizi bıraktık, buraya taşındık.
<laughs> Dünyayı gezmeye ister misin tekrar?
Hayır, çok zor. Çok çok yoruluyorum artık, bıktım artık yoruldum.
Gezmekten bıktın mı?
Yani tekerlekli şeylerden, su gibi şeylerden bıkmadım.
Böyle oturarak havuzlu şeyleri çok severim. Ama bak denize girmeyin, balıklar olur. Ben balıklardan çok korkarım. Korkuyorsun, denize girmeyin, havuza girin.
Büyüyünce, büyüyünce bunları izletirim sana. Ben gezmek istemiyorum dediğini. Biraz daha loş bir ortamda, az ışığın olduğu yerde deniyoruz. Evet, şu an düşük ışıkta tavsiye edilen şekilde çekim yapıyorum. Aynı zamanda bir de aynı yerde iPhone'u çekelim. Insta üç yüz altmış için şunu söyleyebilirim. Bu tam anlamıyla bir aksiyon kamerası. Eğer vlog çekmek gibi bir düşünceniz varsa kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü düşük ışıklarda gerçekten çok kötü performans sergiliyor. Vlog çekmek için D J I Pocket üçü tavsiye edebilirim. Onun incelemeleri biraz daha iyi. Ama iyi bir ışıkta bütün her şeyi yakalamak istiyorsanız, ne bileyim motorcusunuzdur, hani bir şey olursa bütün her şeyi çekeyim kaza gibi durumlarda diyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama düşük ışıklarda vlog çekmek için çok kötü bir kamera. Aksiyon kamerası tek lens. Şimdi iPhone'un ön kamerasıyla karşılaştırıyorum. Ama bir action kamerası olarak gerçekten iyi bir kamera. Eğer satın almayı düşünüyorsanız yakın zamanda D J I'nin üç yüz altmış kamerası çıkacak. Bence ona da bir bakın derim. Fiyat performans olarak değerlendirirsem bence performansına göre fazla pahalı. üç yüz altmış açıyla video çekmek gerçekten çok güzel görünüyor. Sanki arkanızda görünmez bir kameraman sizi çekiyormuş gibi görüntüler elde edebiliyorsunuz. Ama kalite gerçekten beklentimin altında kaldı.